Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an TOKİ Taşoluk konutlarındayız. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak Arnavutköy bölgesine daha iyi hizmet verebilme adına TOKİ Taşoluk'ta Emlaktur Yenişehir Şubesi'ni inşallah burada açıyoruz. Özellikle Baklalı TOKİ 3750 konut projesi ve devamında Emlak Konut Yenişehir Evleri, Arnavutköy Yenişehirleri projesi ve Sazlıbosna 250 bin sosyal konut projesindeki dairelerle alakalı sizlere daha iyi hizmet verebilme adına hemen dediğimiz gibi Taşoluk konutları havalimanı yolu üzerinde yeni havalimanına 4-5 kilometre mesafede bir konumdayız. Bu cadde Egemen Caddesi. Arnavutköy'den havalimanına en yoğun şekilde araç geçişinin olduğu bir yer. Ve biz de hemen yolun, caddenin kenarında Emlaktur Yenişehir Şubesi'ni Taşoluk TOKİ konutlarında inşallah açıyoruz.